Evet, gördüğünüz gibi İngilizce ile ilgili sohbetimize devam ediyoruz. Hocam şimdi İngilizce öğrenmek için bir kısım Türkiye'de başlıyoruz. Daha sonra İngiltere'de bu olayı devam ediyoruz ama kurumunuzdan ile birlikte Türkiye'de ilk kez ne zaman bu sistem uygulanmaya başladı onu bize bir anlatın.
Türkiye'de ilk 2003 yılında uygulanmaya başladı. Yani 4 full senedir bu sistem uygulanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
İlk Easygo Education tarafından uygulanmaya başlandı.
Hı hı.
Daha sonra biz inanıyoruz ki bu sistem yayılacak. Hatta ileride yani okullarda da İngilizceyi bu sisteme, ki siz söylediniz yavaş yavaş dönmeye başladı.
Evet. Geçiliyor, geçiliyor, geçiliyor.
Kesinlikle döneceğine inanıyoruz. Çünkü daha kısa zaman ve daha efektif bir eğitim sistemi kesinlikle.
Hı hı. Peki bu kalem metodun diğer programlara ne farkı var?
Dediğim gibi diğer programlardan en büyük farkı birinci dersten itibaren öğrenciyi biz konuşturmaya çalışıyoruz.
Siz de katılabilirsiniz buna.
Bütün ders soru cevap olarak geçiyor.
Hı hı.
Ben soru soruyorum ve hatta başta hani siz daha evvel de sormuştunuz işte öğrencilerinin bazı endişelendiği veya zorlandığı noktalardan biri soru bombardımanı gibi başlıyor, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Yani ilk başta o kadar çok soru soruyoruz, o kadar çok İngilizce konuşuyoruz ki başta biraz zor gelebilir.
Bayıltıyorsunuz milleti başta.
Evet.
<laughs>
Evet ama bunun tüm amacı işte onların sadece İngilizce duymalarını sağlamak, biraz yavaş yavaş onların İngilizce düşünerek sorulara
Hı hı.
En önemli şey.
İngilizce cevabını vermeyi dönüştürebilmek.
Hı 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 hı.
Bütün amacımız bu.
Oraya geliyorsunuz.
Evet.
Peki efendim bunun bir başlangıç tarihi var mıdır yani buna bir başlamayla ilgili bu metoda?
Türkiye'de birebir veya küçük gruplar şeklinde olduğu için her pazartesi. Aynı şekilde de Londra'da da öyle.
Ha, her pazartesi başlıyoruz.
Her pazartesi başlayabiliyoruz.
Ha, yani tren kaçmış değil yani. Her pazartesi yeni bir tren istasyonuna giriyor.
Hiç kaçmıyor. Hayır, hayır. Çünkü birincisi kalan metodu uyguluyoruz ama kalan metodu da kişiye özel olarak uyguluyoruz.
Çok iyi. Hı hı.
Yani eğitim programı kişiye özel yapılıyor, seviye tespiti kişiye özel yapılıyor. Demin yeteneklerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Dedik ki Levent Hocam dedi ki kişilerin yetenekleri farklı olabilir. Kimisinin kulağı iyidir, kimisinin konuşması iyidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Kişinin yeteneğini bulup ya da yeteneksiz, yeteneğin az olduğu yeri bulup ona göre de sisteme yön verebiliyoruz çünkü.
Evet. Peki Levent Bey'e dönelim. Son bir cümle alıyorum sizden ben.
Hı hı.
Efendim, İngilizce öğrenmek isteyen gençlere ya da insanlarımıza ne tavsiye edersiniz bir eğitmen olarak da?
Hı hı. Bize <laughs> gelmelerini tavsiye ederim. Bize gelemeyenler de ne kadar İngilizce konuşabiliyorlarsa sonuç olarak İngilizce konuşmanın bir sürü yolları var.
Evet.
Bilgisayardan veya işte kitap okuyarak. Yani İngilizce sonuç olarak her yerde artık İngilizce var.
Televizyon seyrederek.
Ben Türkiye'ye gelmeden evvel Türkiye'de İngilizcenin ne kadar gerçekten lazım olduğunu bilmiyordum. Zaten öğrenciler başladığında benim ona sorduklarım sorulardan biri hani siz İngilizce öğrendiğinizde daha çok para kazanacak mısınız? Bu belki çok kaba ama bunu ben her öğrenciye soruyorum ve gerçekten size hepsinin evet dediğini söyleyebilirim. Her birinin.
Peki. Efendim size son bir soru soracağım. Neden yurt dışında lisan eğitimi? Ve sizin kurumunuz?
Birincisi EasyGo Eğitim Londra'nın en büyük ve en iyi okuluyla çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En kısa zamanda fayda sağlamak istiyorlarsa Türkiye'den başlayıp İngiltere'ye gitmeliler ve bu okuldan mutlaka geçmeliler diye düşünüyorum.
Hı hı.
İngilizce konuşmak istiyorlarsa, konuşabilir hale gelmek istiyorlarsa.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyorum. Özellikle yurt dışında lisan
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
eğitimiyle ilgili bize bilgi verdiğiniz için Sayın Çiler Umsu ve sevgili Levent Erhan çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, yarın görüşmek